Balon balığı nasıl zehirliyor, neden zehirliyor, nelere dikkat etmek gerekir? İşte tüm bu soruların yanıtını arayacağız. A Haber ekibinden Mahmut Erdoğan ve konuğuna bırakacağız şimdi de sözü. Mahmut, söz sizde.
Manuel halk arasında balon balığı olarak bilinen ve anavatanı Kızıldeniz olan bu balık türünün ülkemizde avlanması elbette ki yasak, ancak buna rağmen zaman zaman Akdeniz bölgesinde tutulup yenilince ölümlere neden oluyor. Peki bu balık türü ülkemize nasıl girdi? Bu zehir nasıl oluyor? Niçin bu balığı tüketmeye çalışıyoruz ve ölümlere ne sebep oluyor? Konumuzda konuşacağız. Hocam, ülkemize nasıl girdi bu balon balığı?
E, balon balıkları yaklaşık iki yüz farklı türü olan bir e, aile. Bunun e, Akdeniz'e girişi e, Süveyş Kanalı ile bin sekiz yüz altmış yıllarında Süveyş Kanalı'nın açılması neticesinde Akdeniz'e girişi başladı. E, birkaç türde yine e, Cebeli Tarık e, yoluyla girdi. Bugün baktığımız zaman Akdeniz'de on bir farklı balon balığı türü mevcut. Bizim ülkemiz e, kıyılarında da sekiz farklı balon balığı türü var. Bunların e, dört tanesi zehirli. Maalesef en fazla yaygın olarak bulunan balon balığı türleri de bunlar. Balon balığının zehirli olduğu aslında çok eskilere dayanan bilgiler. E, Mısırlarındaki Firavun lahitlerinde bile balon balığının yenmemesi gerektiğinde bilgiler mevcut. E, bugün balon balığındaki e, zehir e, siyanürden bin iki yüz kat daha fazla etkili tetrodotoksin dediğimiz bir zehir. E, erişkin bir balon balığının ihtiva ettiği bu zehir e, otuz kişiyi öldürebilecek kadar bir miktarda ve maalesef de bu tetrodotoksinin de bilinen bir panzehiri yok. Eğer biz e, balon balığının e, etini, herhangi bir organını yediğimizde çok kısa süre içerisinde e, nefes e, darlığı, e, felç ve ölüme götürebiliyor. Dolayısıyla çok dikkat edilmesi gereken türler bunlar. E, ülkemizde şöyle e, düşünceler de olabilir halk arasında. İşte bazen sadece gonadlarında var, işte gonadlarını çıkartırsak yenebilir. Kesinlikle bu doğru değil. Balon balığının birçok organında bu zehir var. Karaciğerinde var, gonadlarında var, sindirim sisteminde var, derisinde var. Dolayısıyla balon balığıyla halkımızın kesinlikle temas etmemesini öneriyorum. Hiçbir şekilde, hiçbir uygulama sonrasında bile olsa bu balon balıklarının yenmemesi gerekiyor. Yendiği takdirde maalesef süreç içerisinde e, ölümleri de e, çok sık da görmeye başladık. Üzücü bir durum.
Karaya dahi çıkmaması gerekiyor hocam. Bunun nedenleri de var.
Evet, tabii e, e, taşıdığı bu zehirli organlar nedeniyle karaya bile çıkartılması yasak, avcılığı yasak. E, herhangi bir şekilde karaya çıktığında e, kıyıda oynayan çocuklarımız ya da kedi, köpek, kuşlar bunları yiyorlar. Bu zehirli organlar ve balıklar e, bu canlılar tarafından tüketildiğinde Ölüm zinciri yine bu hayvanlar arasında da devam edip duruyor.
Peki hocam, bir de yanlış bilinen bir doğru var ki eğer düzgün temizlenirse yenebilir kanısı. Böyle bir kanı var mı?
Bu e, bizim balon balıkları için geçerlidir. Bugün Uzak Doğu'ya baktığımız zaman evet orada balon balığı birkaç türü çok lezzetli ve değerli tür olarak görüyor. Ama orada Uzak Doğu'da e, bunlar yetiştirme ile yapılıyor. Farklı besinler kullanılıyor. Yani e, az önce de söyledim, iki yüz tane tür var. Bunların zehir ihtiva edeni var, etmeyeni var. Yani oradakiler zehir ihtiva etmiyorlar. Sırf orayı e, referans alıp bizde de bu balıkları tüketmeye devam edersek ölüm kaçınılmaz olacaktır. E, hiçbir şekilde tekrar ve açık şekilde söylemek istiyorum. Yani e, amatör balıkçılarımızın, halkımızın, işte ticari balıkçılıkla uğraşanların, maalesef gördüğünüz gemicilerimiz bile e, bunu yapıyorlar. Balon balıklarıyla temas etmemeleri gerekiyor. Denize tekrar bırakabilirler, yememeleri gerekiyor, açmamaları gerekiyor. E, yoksa e, burada da gördüğümüz gibi e, ölüme varabilen ölümsüzlüklerle karşılaşabiliriz.
Hocam çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgilerden.
Rica ederim.
Evet, balon balığı maalesef ülkemizde yasak olmasına rağmen, tüm uyarılara rağmen tüketilmeye ve tüketildiği zaman da ölümlere sebep olmaya devam ediyor. Bir kez daha uyaralım, hiçbir şekilde balon balığına temas etmememiz ve tüketmememiz gerektiğini de belirtmiş olup sözü Rize'den size bırakalım.